Muş Şehir Stadyumu'ndan herkese merhabalar sevgili futbol severler. T F F üçüncü Lig dördüncü Grup on yedinci hafta mücadelesinde bin dokuz yüz seksen dört Muşspor'umuz Adana bin dokuz yüz elli dört F K ile karşı karşıya geliyor. Kıran kırana bir mücadele bizleri beklerken sizler de bu mücadeleye Muşspor Muş'a dair ortaklığıyla Muşspor YouTube kanalından ortak olabilirsiniz. Ben Deniz İsa Seven bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olacağım. Maçın hakemlerini aktarmak istiyorum. Maçın hakemi Mersin bölgesinden Burak Filik, yardımcıları Ferhat Dalgıç, Yunus Yıldız. Maçın dördüncü hakemi Emircan Karaçalı maçı yönetecek. Ve ilk düdük geldi. Maça konuk ekip Adana F K başladı. Başarılar Muşspor. Furkan doğru uzun bir pas. İlker Avşar yetişemedi. Kaleci Tolga Acar. Müdahale var dedi hakem. Köşe vuruşu Adana temsilcisi için. Mehmet kullanacak köşe vuruşunu. Mehmet yaptı ortayı içeriye doğru. Maalesef top ağlarımızda. Dakika yirmi dört. Adana F K bir sıfır öne geçiyor. Kadir'den Furkan'a. Top Mahsun'a geldi. Mahsun geri oynadı. Salih Zafer. Salih'ten sağ kanada doğru. Efe Karaoğlu. Yusuf Yıldırım. Yusuf kaybetmedi topu. Yusuf gitmek istiyor. Taş Muşspor'umuzun.
Hemen başlattı Yusuf. Ömer Çetinbaş yaptı ortasını içeriye doğru. Kaleci dokundu. İlker vurdu. Tekrar kaleci Tolgan. Bir vuruş ve gol! Ozan Papaker. Dakika altmış beş. Muşspor'umuz beraberlik golünü buluyor. Adana temsilcisi karşısında. İlker'in vuruşunda Tolgan kurtarmıştı. İkinci vuruşta golü attı Ozan Papaker. Muşspor'umuz beraberliği yakalıyor. Dakika altmış beşte. Taraftarların büyük coşkusu var bu dakikalarda. Tolgan ileriye doğru. Yusuf. Kalecisi İlker'e doğru. İlker. Tekrar Yusuf. İleriye doğru oynadı. Ebu Sıddık indirdi. Atalay'dan sol kanada güzel bir pas. Furkan aldı topu Furkan. Furkan. Baktı kaleye, vurdu Furkan. Savunmadan döndü. İkinci pozisyon ortasını açtı. Ömer bıraktı İlker. Çekti topu İlker. Vuruş ve gol! İlker Avşar! Dakika yetmiş. Muşspor'umuz iki bir öne geçiyor. İlker Avşar'ın golüyle. İlker Avşar istedi, istedi ve golünü attı. Dakika yetmiş. iki bir öne geçiyoruz. Yanlış oynadı. Çok istekliydi bugün İlker Avşar. Taraftarı arkasına aldı. Attı golünü İlker Avşar. Değişiklik var Adana F K'da. Harun Atalay oyundan alındı. Erdinç Karakaş oyuna girdi.
Taraftarlardan İlker İlker sesleri. Ömer Bozan topun başında. beş kişilik bir baraj. Ömer vurdu. Top dışarıda. Ve mücadelede son düdük geldi. bin dokuz yüz seksen dört Muşspor'umuz Ozan Papaker ve İlker Avşar'ın golleriyle üç puanı hanesine yazdırdı.